Evet Ertan, son dakika golüyle maçı kazandınız. Maçı kurtaran isim sen oldun.
Evet.
Güzel bir oyun sergilediniz. Güzel galibiyet. Neler söyleyeceksin?
Bizim için dönüm maçı oldu aslında bu maç. Çünkü takım bundan önceki maçlarda aldığı mağlubiyetlerle bir moral bozukluğu yaşamıştı. Benim de aslında oynayıp oynamayacağım belli değildi. Nitekim kaptanımız e, bana zor şartlarda bu görevi layık verdi. Ben de görevi layıkıyla kullandığımı düşünüyorum. İkinci yarı oyuna girdim. Maça çok iyi başladık aslında, üç sıfır. E, rakip biraz motivasyon sıkıntısı yaşadı ama üç sıfırdan sonra biz de oyun konsantrasyonumuzu kaybettik. Böyle olunca goller arda arda geldi ve maç üç üçe çevrildi. Ben aslında e, serbest vuruş korner kullandığımızda gol atacağımı tahmin etmiştim. Öne çıktım. Suya da gerçekten müthiş bir orta açtı. Golü buradan beni zor şartlara, zor şartlarda takıma dahil eden kaptanımıza armağan ediyorum. Bu galibiyet Muhammed arkadaşımıza, önce kaptanımıza gitsin.
İsim ver isim, isim ver isim. Bravo Muhammed.
Muhammed Kabak'a gelsin. Çünkü benim oynamayacağım belli değildi.
Muhammed.
Kendisi gel kardeşim, ikinci yarıda oyna, olursa oynarsın dedi.
Aynı Ronaldo'ya benziyor.
Ben de onu kırmadım, geldim. Bu golü Muhammed Kabak'a armağan ediyorum.
Evet, Muhammed.
Takıma güveniyorum. Bundan sonraki maçlarda inşallah her maça galibiyet koşusuyla çıkacağız. Çok daha güzel bir takım izleyecek, izletecek size.
Muhammed, uzun bir aradan sonra galip geldiniz siz de.
Ne uzun arası moruk, her hafta galip geliyor. Yani
Şeytanın bacağını kırdınız. Güzel bir galibiyet oldu.
iyi oynadık.
Senin de görüşlerini alalım.
Ee, Ertan olarak ne doğru bir karar verdiğimi anladım. Buradan e, herkese bir mesajım var. Haberleri manşetler nokta com'dan takip edin.
Tebrik ederim.
Bravo!